Herkese selam dostlarım. Ben arkadaşlar sunucusundan MARECHALL. Bugün sizlerle birlikte 3. günümüze yaptığımız hasılata bakacağız. Aslına bakarsanız bugün çok pek bir hasılatımız yok. Bunun sebebi bugün güncelleme olduğu için hesabımı AFK'ya atamadım. Ya daha doğrusu atmadım. Sabah 6'ya 7'ye kadar biraz bir kastı çar. Dünkü depodakilerle ayrıyetten bugünküleri pazara atacağım ve birkaç turda Zodiac atmayı düşünüyorum. Bir 200-300 tane Zodiac sandukası yapabilsem onları da atacağım. Tabii onun yani sandukaları yarın göreceksiniz muhtemelen. Şimdi çünkü Zodiac atmadan videoyu çekiyorum. Bakalım ilk önce pazarımızda ne kadar paramız birikmiş. Ne kadar satılmış. Evet. Oo, hepsi satılmış. Bir won nereden geldi? Ha, sandukadan. Tamam. Şu şekilde hepsini çekelim paranın. 16 won, 17 won gibi bir getirimiz olmuş. Bu kalmış sadece. Bu dediğim gibi zaten bunu satmak için koymamıştık. Bunların hepsi duruyor. Mor iksirlerimden hepsi satılmış. Maviler, yeşiller satılmış. Sadece bu kalmış. Bu da 1 won. Ya bunu düşürelim. 70-80 M'ye bırakalım. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunun günü az olduğu için hani beklemenin manası yok. Ucuzdan koyalım. Alan alsın. Yani dediğim gibi beklemenin bir manası yok. Şu paraları da ilk önce tabii de şuradan won'a çevirmemiz gerekiyor. Yangı won'a diyelim. 16 won'umuzu bir çevirelim. Çevirmiyor çünkü yine 8 M'miz eksik. 15 won'a çevireceğiz o zaman. Yine bir 90-95 M kadar kalacak. 16 won paramız olmuş. Tekrar pazara koyuyoruz itemlerimizi. Zaten bir kere de videoda atmasa şaşarım. İnanılmaz gerçekten. Allah'tan client'i kapatmıyor. Sadece oyundan atıyor. Bunun çözümünü bilmiyorum arkadaşlar. Henüz bulamadım. Bulmayı da düşünmüyorum bu saatten sonra. Atıyorsa atsın. Sürekli gireriz. Yapacak bir şeyimiz yok. Bakalım. Hemen pazarımızı tekrar oluşturalım. 35-36 won kadar da birikmişimiz vardı bildiğiniz üzere. Şu an o da alt çarda, bunda değil. O yüzden göremiyorsunuz. Toplamda şu an 50 won kadar bir paramız oldu. İlk önce bir eldiven almayı düşünüyorum. Eldivenimiz eksik. O yüzden eldiven mi alsam, yani şey alana kadar, açıkçası Milan zırhını alana kadar bir fiyatlarına da bakarız şimdi. Araya da bir eldiven sıkıştırabiliriz. Yani 50 won çok bir şey değil yani 700 won'un yanında. Bir 50 won'u heba edelim. Tekrar sıfırdan başlayalım diye düşünüyorum. Bakalım, belki de almam. Sadece sözde de kalabilir. Şöyle başlayalım. 87 M'den koyalım. 85'e satılmıştı. 87'ye de belki satılır.
Şöyle. Yani genelde piyasayı düşürme taraftarı değilim. Çünkü piyasayı bazıları gerçekten çok düşürüyor. Atıyorum, düşürmemek lazım. Şimdi mesela sandukalar 1 won'dan satılıyor. O 1 won'dan satılırken sen bunun fiyatını sürekli düşürürsen bu sefer iyi bir gelir elde edemezsin yani. Bu yüzden ben pek fiyat düşürme taraftarı değilim. Fiyat koruma taraftarıyım, arttırma taraftarı da değilim. Ama bazı arkadaşlar hızlı satılsın, acil nakite ihtiyaçları olsun olduğu için çok seri şekilde satılsın diye fiyatı bayağı düşürüyorlar. Mesela bunları 80M'den sattığımız da oldu. Piyasa o şekildeydi. 85'e koyduk. 85'e de satıldığını gördük. Neden 87'ye satılmasın? Ya maksimum zaten 89'a satılıyordu. 89'da deneriz. Ama 90'a çıkarmayız. Yani en fazla 90 yaparız ama 91-92'ye çıkarmayız. Zaten o 95'liği görüyorsunuz. Hala duruyor. O satılmadı. Satılmaz da. Satılmasın da. Dursun yani. Herhangi bir zararı yok bize. Tam şuraya yetse çok tatlı olur. Evet, mükemmel. Tam da buraya yetti. Bugünkü getirimiz o kadar fazla olmayacak. Bugünkü açığı Zodiac yaparak kapatmayı düşünüyorum. Çünkü bugün dediğim gibi pek bir AFK'ya bırakamadım hesabı. Sen de şöyle gel. Araya kaynamış. Araya kaynamasın. Dediğim gibi pek bir AFK'ya bırakamadım. Çar yatıyor yani açıkçası. AFK farmda kasılamadı. Dünküleri artı bugünküleri topladım. Hiçbir şey etmemiş yani gördüğünüz üzere. İki günün hasılatı çok az. Mor iksirimiz baya fazla. Ama olsun, aynı zamanda da şey yapmış olduk. Depodakileri harcamış olduk. Şunu bir 70M'ye koyalım ya. Hatta 60M'ye. Alan alsın ya. Zaten bir para etmiyor. Fakir olan birisi. O kadar çok won veremeyecek olan birisi bunu alsın. Bunlar niye satılmıyor? Sen niye satılmıyorsun? 8M. Bunlar satılmıyorsa arkadaşlar fiyat düşürelim. Tabi bakalım. Ondan sonra fiyatını şey yapalım. Geliştirmelerdeydi sanırım. Ne kadara koyuluyormuş mavi zodyak sandukası. Arayalım. 200'lüsü 8. Yo, aslında fiyatını da normale koymuşuz. 200'lüsü 8.8'den satılıyor. Biz 8M'e koymuştuk. Neyse. 8M'den devam. Zaten fiyatı normalden koymuşuz. Yani fazladan koymamışız aslında. Tekrar koyalım. 8M. 8M kankam sen de. 8M. 8M de sensin. Sen de 8M'sin. Şöyle 5. Sen de 7M'ye koyalım.
7 meydonu koyduk. 16 won paramız oldu. Geri kalan paramız yani çarda. Şimdi bir eldiven ve şeye bakacağız. Yılan zırhları ne kadara, piyasası ne kadar ona bakacağız. Açıkçası bayağıdır bakmıyorum. Hatırladığım kadarıyla 400-500 won civarı görmüştüm diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Tekrar bir bakar kontrol ederiz. Hiçbir şey biriktirememişim gördüğünüz üzere. Çünkü bugün AFK farmı bırakamadık. Onun açığını birkaç tur düzgün zodyak yaparak yapabileceğimizi düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi de olur. Bakalım. Şaman diyelim. Ekipmanlar, zırhlar. Seviye 105 yukarısı için bakalım. Bir de artı 9 olsun. Yani en pahalımız ne kadarmış? Saf yılan mantosu artı 35. Üh! Üh yani 2200 mü? Arkadaşlar biz hayalin içinde yaşıyormuşuz. Bu parayı biriktirene kadar Allah bizim canımızı alır. Beceri hasarını karşı koyma, şimşek, ne alaka, çam, bıçak, SP, yelpaze. Bu kadar etmez ki. Neye göre sen? Büyü, düşüş direnci 6. Çöp. Bu 2200 won etmez. Ben mi yanlış biliyorum abi? Yelpaze 6, kırık o. Zaten şimşek 15. Abi VS'lik bu yani. Böyle bir zırhı sadece Zodiac için almazsın yani. Bıçak, yelpaze, çan, çöp 2200 won. Hayatta etmez. 1200 wonluğa bakalım. Ama yoksa sadece sırf beceri hasarına karşı koyma 15 var diye mi bu kadar pahalı onu da bilmiyorum. Çünkü mesela bu ortalama zararı direniş. Bundan almayı düşünmüyoruz. Biz beceri hasarına karşı alacağız. Bu neymiş? Yelpaze 10, ok 15, çan 15, çifte. Bak işte dediğin aradım bu beceri karşı, yani beceriye karşı savunma olsaymış demek ki bu 5000 won edermiş. Bu arada sağlam para ha. Max CP'li bu. 810 won, canavarlara karşı 18 artı 15 bir de. Yani büyülü saldırı canavar şeyi var. Güzel. Sen nesin? Beceri hasarına karşı koyma 8 ama bu artı 9. Ne var ekstra olarak? Rüzgar, çiftel. Kankam sen 800 won etmezsin. Kusura bakma da yani. Eder misin? Etmemen lazım. Etme. Artı 13'e bakalım. Becer al. Bunu alırım abi. Seni niye alayım ben? Sende ne vardı bir daha bakayım. Ben hem artı 9'sun. Çift el 15. VS'lik misin? Farmlık mısın? Belli değil. Rüzgar 15. Çift el 15. Başka bir şeyin yok yani. Tamam saldırı değerin falan var da.
Yani saldırı değeri oğlum. Ben ya zırhta saldırı değerini açıkçası pek tercih etmiyorum. Full savunma olsa benim için daha iyi olur diye düşünüyorum. 600 won'a bu ne? Kılıç 15, ok 10, pençe 15, ateş 10. Tamam. Bu daha iyi bence. Bence bu alınır bu arada. Sığınma ok güzel. Yani buna 620 won ben bu arada veririm. Pençe ok tamam. Güzel. Fena değil. Şuralarda bir sağ sol yaptıralım ekranımızı da. Sen bir yukarı çık. Sen ateş manto. Sende ne var? Büyüye karşı beceri hasarına karşı koyma 5. Sen niye bu kadar pahalısın kankam? Yelpaze 15, çan, kılıç, HP. Full artı full olduğu içinmiş. Ama verilir mi? Yani bıçak, yelpaze, çan, kılıç. Beceri hasarına karşı koyma 5 yerine 15 diye alsan zaten bu savunmaların hepsini içine alacağı için ayrıyetten birkaç savunma da eklendiği için bence bunu bu kadar verilmez. Saf yılan mantosu varken. Ortalama zararı direniş çöp. Artı 9 bu. Büyü şimdi çöp. Sen hacı ben anlamıyorum bunu ne akılla bunları bu 400 won'u falan koyuyorsunuz ki ya. Hani muhtemelen biz de artı 9 alabileceğiz. Çünkü artı 15 ya da almışken tam alırız. Efsunlarını biz değiştirme atarız. Çünkü uğraşılmaz yani artı 9 artı 15'e basana kadar canımız çıkar. Yarı insanlara karşı direnç 15 mesela bu da alınabilir kıyani zırhı. Yarı insanlara karşı 15, beceri 15. Ama beceri daha çok işe yarar ya. Sonuçta beceri savunmalarını dizdik mi? %105 yaptık mı hasar vuramazlar. Ama yarı 15'te alırsan, beceriden 40 verirsen adam yine vurur 10-15K yani sağlam olan bir insan. Ortalama zararı direniş alacaklarımız arasında yok. Evet. Hemen bakıyoruz. Sura bakalım. Sura'nınkiler ne kadarmış? Zaten varsa Sura'da vardır. Sonu burada. Kötü yılan mantısı. Aynen. Beceri hasarına karşı koyma 1900 won. Temiz para. Sen nesin? Artı 15. Artı 15. Kötü yılan mantosu ortalama zarar, ortalama zarar. Ortalama zarar. Tamam. Biz becerili aradığımız için ortalama zararın fiyatına hiç bakmamıza gerek yok. Kıyanit 350 ama savunma nasıl 15 güzel. Güzel. Bayağı güzel.
Kötü yılan mantosu 9 HP'li. Bizdeki de HP'li. Hem de kahraman yani. İyi de para eder bizdeki. Bunu satıp aslında iyi bir fiyata 400 won eder mi bu? Tam kasılmalık yani. Tam farmlık bence edebilir. Yani baktığın zaman bir yarı kırıklı 550 ediyorsa ama bu artı 11 bizdeki de bir zahmet etsin diye düşünüyorum. Canavarlı. Bundan sonrası muhtemelen kötü yılan yoktur. Aynen yoktur. Neye bakacağız şimdi? Eldivene bakacağız. 1 diyelim, 0 diyelim. Güç eldivenler de bayağı pahalı ya. 27 won'dan başlıyor. Yani 10 EP absorbe 6 direnç. Bu 27 won'luk, bu 10 olsaydı bunu direkt çekerdim. BS'lik eldivenimiz yok çünkü. Sen nesin? Tamlık 6, güç 12, 40 won. Hem de kırılmış taş koymuş. Yani kırılmış taşın temizlemi bilmiyor herhalde arkadaş. Bakıyoruz. 7 metin. 42. Bayağı da artıyor ya. Şuraya bak. 27'den başlayıp 2-3'den zor üzere 42 won'a çıkıyor. Bunu zaten dün görmüştük. Bu da bir işe yaramaz. STR'li tamlık 8, güç, yavaş. Olabilir. 45. Zeka 12, düşüş. 10 dirençte arıyorum da 10 dirençte de yok ya. Kırık da almak istemiyorum. Sen neye göre kanka? Artı 6'sın diye mi 50 olsun ya? Artı basma zor herhalde. Hiç denemedim. Tamlık 12, 52. Eldivenler belli oldu. Bayağı pahalı arkadaşlar. 10 yarı dirençli ben geçen görmüştüm. 27 won'a. O zaman 27 won'um yoktu. Keşke alsaydım. Ne diyor? Yarı insan 10. 68 won'a denk geliyor. İlk baştaki. Yarı insan artı. Yarı insan 10. Bu da yarı altı. Alacağımız yarı insanlara karşı direnç 10, 68 won. İlk başta bir 68 won biriktirmemiz gerekiyor. Yarı altı, yarı altı, 12 zeka. Bunun diğer efsunları var mıydı? Yoktu. Yani düzgün bir eldiven almak için galiba yine bir 100, 200, 300 won'u bir gözden çıkarmak lazım sanırım.
Baksanıza yani çok da ucuz şeyler değiller. Yarı güç. Zehir HP absorbe 80 won. Dairetten taşlı işte. Yarı direnç 10 HP absorbe güç. Meteor kullanıldı. Meteor 500. Patron biliyorsun. Anla bir. Ya bize bir arkadaşlar 100 won lazım kafadan ya. Belli oldu bu şekilde. 50-60 won'a çözebileceğimiz düzgün bir eldiven yok. 8 metin taşlarına güçlü meteor kullanımında 55 ihtimalle 5 saniye düşürür. Meteor kullanıldığında bu şaman için değil mi ya? Meteor. Onun skilliydi sanırım şaman. 55 düşürürse ulan bayağı bir vurursun ha. Zeka 8'li ama bunda da şey yok. Onun yarı direnç yok. Bakalım. Yarı altı. Yarı direnç 10, 90 won. 8, 8 zeka. Arkadaşlar bu şekilde bize bir 100 won lazım sanırım. Bayağı bir para lazım bize. Evet, her kalkanı kullanıldı. 110 olasılık eter kalkanı son süresi 5 saniye düşürür. Biz aynen bir 100-150 won yaptıktan sonra pazara girip bakmamız lazım. Onun aşağısında düzgün bir item bulamayacağız diye görüyorum. Şaman kaskına bakalım. Miğferlere bize bir seviye 60 gelsin. Efsunlu hem rüzgarlıklı hem şeytanlı bir kask alalım. Bahsettiğim şeytan 2 olan şeytan değil ama. Bu arada 2-3 ondan itibaren olsun ya. Neyse arkadaşlar ben buna bakarken bu arada videomuzu keselim. Gördüğünüz üzere bugünkü getirimiz 16 won'da 17 won diyebiliriz açıkçası. Bakalım yarın, yani bugün Zodiac atmayı düşünüyorum birkaç tur. Zodiac attıktan sonra da umarım iyi gelirler, yani tüccarı bulup iyi gelirler elde edebiliriz. Yoksa bu şekilde 100 won 150 won'u bulmamız çok uzun, çok zor sürecek. O yüzden yapacak da bir şey yok. Mecbur böyle yavaş yavaş AFK farmında günde 10 won, 5 won, 15 won tarzında birikimler yapı yapa bilmiyorum 2 ay 3 ay artık ne kadar sürecekse sürsün. O zaman almış oluruz diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar.